Herkese merhaba. Bugün hiç konuşmadığımızı fark ettiğim bir konuyla sözlerime başlayacağım ve bunu anlatacağım. Ee, bu konuyu seçimin sebebi de dün akşam bana D M'den gelen bir mesaj. Ee, obezite ve e, obez gebeler, obezite cerrahisi geçirmiş gebeler, bunlarla ilgili konuşacağım. Bunlarla ilgili hiç paylaşım yapmadığımı fark ettim. Gerçekten çok önemli bir konu. Hele hele obezite cerrahisinin de giderek yaygınlaştığı, daha çok yapıla geldiği bir süreçte bizim de tabii ki bu cerrahiyi geçirmiş gebelerimiz olmakta. Öncelikle obezite daha e, gebeliğin başından başlayacak olursak, obezite yani kilo fazlalığı, body mass index dediğimiz vücut kütle indeksinin fazla olması durumu zaten gebe kalma aşamasında bize olumsuz yönde etkiler yapabiliyor. Çünkü yağ dokusu dediğimiz şey aslında basit bir şey değil ve burada hormonal aktif bir doku ve yağ dokusu, işte insülin direnci de genelde altta yatan bir şey olunca yumurtlama fonksiyonunu da bozmuş oluyor. Yumurtlama fonksiyonu bozulduğunda bu gebe kalmada güçlüğe sebep olabilir. Bu tabii ki kural değil. Yani her işte kilolu kadın gebe kalmada güçlük yaşayacak anlamına gelmez bu. Ama ileri derecede bir kilo fazlalığı varsa bu yumurtlama döngüsünde, adet döngülerinde bozacağından gerçekten de gebe kalmayı olumsuz yönde etkileyebiliyor, geciktirebiliyor. Bu bir bir kere. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Polikistik over hastalarında e, kilosunun yüzde onunu bile kaybetse kişi, yani ideal kiloya gelmeden bile ovülasyon yani yumurtlama döngüsü normale döndüğünden gebelik kendiliğinden oluşabiliyor böyle kadınlarda. Bunu da bilmek lazım. Bunun dışında gebelik oluştuğunda ne gibi riskler bizi bekleyebilir? Öncelikle tabii ki e, gebelik şekeri, gebelik tansiyonuna oldukça açık bu kişiler. Özellikle gebelik şekeri açısından çok ciddi takip edilmesi lazım. Tansiyon açısından da risk grubunu oluşturmakta. Bunun dışında e, kilo fazlalığı, hareketsizlik, bütün bunlar birlikte damar içi pıhtılaşma riskini de arttıran durumlardır. Kaldı ki gebelik de zaten böyle bir durum olduğu için daha da etkisi büyüyerek damar içi pıhtılaşma ile ilgili tromboflebit gibi komplikasyonları daha sık görebiliriz bu kişilerde. E, Kilo almak her ay zaten bizim takip ettiğimiz bir şey. Her ay bir buçuk kilo civarında, bir iki kilo arası normaldir gebenin kilo alımı açısından. Bütün gebelik boyunca on beş kilo kadar bir hedefimiz var. Hani daha fazla aşmamaya çalışıyoruz. Tabii her zaman mümkün olmuyor. Ee, ama e, tabii e, obez olan, yani başlangıçta obezite ile gebe kalmış kadınlarda ilk söyleyeceğim şey öncelikle bir diyetisyenle birlikte bu işe girmeleri ve mutlaka ama mutlaka egzersizi hayatlarının içine dahil etmeleri. Ve bu şekilde eğer bu e, Duruma uyarlarsa ve harfiyen diyetlerine uyup egzersizlerini yaparlarsa sağlıklı bir gebelik geçirmeleri ve mevcut kilolarına aşırı bir kilo etki eklemeden gebeliği tamamlamaları mümkün. O yüzden bunun örneklerini de yaşıyoruz, yaş- yaşamaktayız. E, tabii her şey yine anne adayının dirayetine, azmine ve kararlılığına kalmış bir şey. E, buna dikkat etmek gerekiyor. Egzersiz kesinlikle olmazsa olmaz, kaçınılmaz bir şey. Özellikle kilo verme programlarında olay sadece diyetten kısmak olmamalı. Zaten gebelikte hani ona göre bir diyet verilecek. Burada diyetisyenin de mahareti tabii ki önemli. Çünkü hem bir yandan sağlıklı gebeliği sürdürecek, bebeğin sağlıklı gelişimini sağlayacak bir diyet programını vermesi lazım. Hem de kişinin aşırı kilo almadan, hatta yerine göre bazen kilo vererek bile gebeliği tamamlaması gerekiyor. Kilo vererek diyorum. Bunun bir örneğini ben bir hastamda da yaşamıştım. Gebeliğe başladığında yüz beş ya da yüz yedi kiloydu. Gebeliği bitirdiğinde bebekle beraber, dikkat edin, yüz altı kilo ile bitirdik. Yani sanki hiç kilo almadan, arada bebeği de düşünecek olursanız demek ki kendiliğinden kilo vermiş ve dört kilo civarında da bir bebek dünyaya getirmişti gayet sağlıklı bir şekilde. Dolayısıyla bunların hepsi mümkün. Yeter ki siz azimli ve dirayetli olun. Herkese sevgiler.